Evet arkadaşlar, Kaba Sakal'la beraber yine 10 çarpı 100 TL'lik bir bakiye çekilişi yapıyoruz. 100 TL bakiye 10 kişiye ne isterseniz alırsınız. O yüzden RP kodu, VP kodu vermek istemedim. Siz burada onları da alabilirsiniz tabi. Link açıklama kısmında tıklayıp kaydolup çekilişe katılabilirsiniz. Katılması çok kolay. Şuradan tıkladığınızdan gidiyor. Sonuçlanma tarihi de yaklaşık daha bir ayınız var. Elinizi çabuk tutun, bana çıkmaz demeyin. Arkadaşlar karşısı oto atak, oto atak, oto atak, oto atak, oto atak çarı almış. Top'ta ADC oynuyoruz. O zaman Kırbaç Spor başlasın. Şimdi karşımızda harbiden 5 oto atak. Yani nereden geldi bu fikir? Nereden geldi bu fikir? Gerçekten.
Ben daha adro öneri olarak sunmuştum.
Harbi ben normalde Draven alacağım. Draven gelecek arkadaşlar. Like'ını atmışsınız. Biliyorum bayağı gecikmiş oldu ama gelecek. Rahat olun. Çok güzel bir şey çıkartırız hatta. Yani ama Nilah alalım dedi Eray. Mantıklı geldi. Hepsi oto atak atıyor.
Aha, this my shit.
İyi de bende Q açık.
Oh, the girl.
Dur önden ben gideyim.
Tamam.
Tamam.
Yes. <laughs> Hayır. Ulan bir an kesemeyeceğim diye o kadar korktum.
Yani şey geldi. Kemik zırhı geldi. Gelmese. Bu arada wave güzel.
Neyse.
Hepsini kaybedecek. Ha, TP'si var. Atabilir. Aynen. İlk item vahşidir ama hala kanka.
Kasam var. Ben direkt Yomu atan alan da gördüm. Ama istiyorsan Vahşidir alabilirsin çünkü karşında Gwen var ya.
Alayım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bir yorum bırakmayı unutmayın. Şu anda ekrana son videoya gelen bir yorum ve kanala abone olan son 5 kişi geldi. Yayınları kaçıranlar için yayınlarda Westmaster Elo maçlarımızı geceleri yan kanala atıyoruz. Günde bir video sizi kesmiyorsa uğrayabilirsiniz.
Geleceğim bu arada. Nocturne sana gelebilir. Adro. Adro Adro.
Yürüyorum.
Bir kötüye hükmet,
Çıktım, geri geleceğim. Tamam, devam ediyoruz.
Devam et.
Orada olacağız.
Kolay gelsin efendim.
Orada olacak mıyız?
Ah be, E kalmadı değil mi?
Bende kalmadı.
Enti.
Kill aldık. Nocturne'ün flash'ı aldık. Hadi bakalım. Farm alalım mı Gwen? Biraz yaklaşmak ister misiniz? Yani bence bir deneyin.
<laughs> İlk de doluru. Ah ya.
Kanka hep böyle ucundan kalıyor. Hasar yetmiyor şu anda. Kule vuruyor. Kule vurmasa net win takaslar da. Tabi alışmışız top lane'de normal ADC'leri oynamaya. Bunun menzil <laughs> kısa gelince. Yasuo falan kasıyormuş.
Kısa mı? Bence çok da kısa değil.
Yasuo kasıyormuş. Bizim için bence herhangi bir sorun yok. Kanka harbi hırpalıyor Gwen'i.
Gwen'i hiçbir şey yapamıyor kanka. Karşıma aldılar dedim hani troll mü? Aha eyvah.
Oo, canım azaldı.
Kesecek.
Kanka harbi hırpalıyor Gwen'i. Kule kule çok vuruyor.
Oğlum sen buradaydın.
Beni kule kesiyor bu oyunda. Kuleye ölmediğim sürece Gwen'e ölmem mümkün değil.
Yine ölmezsin. İstediği kadar kassın.
Yani vuramayacak.
Nashor alıyor bir de zaten yanlış hamle. Q'suyla vurabilir sana. Mecbur şey alması lazımdı.
Vadi aram mı?
Koşuyorum. Aynen Vadi Yaran. O eşleşmede ben Vadi Yaran aldım. Bir yerden sonra hani rahatlatıyor ulti ile hepsini tutturduğun zaman ama yine de öldürüyor tabii. Öldü o.
Tamam. Benimki 5 saniye.
Flash yok.
Base dedi. TP'si var mıdır? Yoktur. O zaman birazcık kuleye vuralım. Uçar kulede çok vuruyor. Bir barikat gitti bile. Diğer barikat da gitti.
Ne? Oha.
Kanka bu da gider de sürem yok. Şimdi 1000 gold'um var. 1100 lazımmış. Bir wave alıp base atacağız. Gwen bize pushlasın hemen. Derhal dedi Gwen. Oha denk gelmeye bak.
Ne dedi?
Gwen bize pushlasın hemen dedim. Gwen derhal dedi. Farma vurdu.
<laughs> İşte böyle denk gelmeler. Ha, keser. Şu an keser kanka. Aynen. Oo, üçüncü ultiyi de atarsınız. <laughs> Ağzına sıçar dikkat et. Geliyorum.
Geliyorsan base atmayayım, deneyelim.
Geliyorum.
Ben de atayım, ben de atayım.
Yani dümdüz koşuyorum. Açacağım base.
Geleceğim şimdi hızlıca.
Tamam.
Hydra bitsin de stackleyelim bir an önce.
Tamam. Aa, stacklersin. Gel kanka. Q atacağım.
Teşekkür ederim yani.
Aa, adro adro.
Adam gördüm. Bana getirmen lazım biraz.
O kendi gelecek zaten.
Q var mı?
Az kaldı.
<gasps> Tutadım artık.
Ama
Hayır ama flash'ın vardı.
kanka yani
<laughs> Ya söylesene flash atacağım diye. Ağzın <laughs> niye kapalı? Ben de yakalayamıyorum diye sonra attım yani.
en kötü sen yaklaşırsın, sana ya atarım yani.
<laughs>
Eray adam yaptı yine yapacağını.
Ha, siz konuşma.
Artık gank borçlusun bana.
Yo mu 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 al da bir.
Yo muyla mı oynayacağız?
Yetişirsin nerede? Hı hı, yo mu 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 daha iyi.
Oğlum bu kaç tane ultisi var bunu?
Ağlama hadi oyna.
Kırdım. Görüyor beni.
Nerede sende mi?
Yo. Oh anca. Çok yavaş kesiyor.
Güzel.
Eli kalkmıyor karakterin.
Ya saldırısı yok ya sonuçta daha şu an üstünde.
E tabi. Ayakkabı bitmiş bu arada. Ninja tabi. Düz vuruş odaklı komplar.
Evet.
Kanka şimdi mesela ihtişamlıya ebedi alacağım ya.
Heh. Ya ya ebedi ya Yomu mu kanka?
Ebedi alacağım.
Yomu mu yetenekleri vuruyor.
Ebedi alacağım.
Ebedi düz vuruşlarından tabii ki.
Ebedi alacağım ben. Tamam. Şimdi önce ihtişam mı? Bence hayalet dansçı falan alalım. Öyle alalım ebedi. Ne diyor? Düz ebedi mi gideyim?
Fark etmez. Buraya çabuk gel. Buraya çabuk gel. Burada savaş olacak.
Mide koşuyorum. Gwen'i saldım. TP'si de gitsin. Önemli değil. 4 kill artı ejderi tercih ederim. Kanka geldim ben. Ben varım buradayım. Evet. Gwen'cim kolay gelsin. Ben takımıma fight'ı kazandırdım.
Güzel.
Şimdi ejder aldıracağım.
Goş. Aa sen şeyi arttırıyorsun değil mi? Kalkan etkilerini falan. Pasiften dolayı.
Yani Nilah oynuyoruz kanka.
Doğru. Yalnız.
Gel sana da XP vereyim kardeşim, buyur.
İyi iş yaptı.
Yani 3 kişilik engage attım. Wave temizleme hızına bak. Ya oğlum. Yani en az oynadığım char maçı yok ediyor ya.
Kanka karakter bak ben hep diyorum. Çok güçlü W'su sayesinde bu arada. Güçlü karakter ama yalan yok menzilsiz olduğu için biraz sıkıntı. Aha öldün. Büyük ihtimalle sen de. Geçmiş olsun Adro, severdim seni. Manan yok agam. <laughs> Yalnız kesiyormuş.
Ya ultim geldi. Manam falan olsa double atacağım he.
Ne salak e?
Tabi şu an stackler de gitti.
Bu arada statik de iş yapıyor. Lane'i çok hızlı itiyor ya.
Zaten itiyor ya, o yüzden almam diye düşündüm.
Tek Q, tek Q'la lane itiyor. Aha.
Ama ben alıyordum zaten takımım.
I don't give a f. I don't give a f.
Vur kanka, geldim ben.
Aha, Adro Adro gel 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 vuruyorum.
Geldim, vur vur vur. Guinsoo'su bitmiş. Bu ne vurdu? Ne alaka lan Yasuo'ya Guinsoo?
Ne? Eskiden de öyleydi ya. Hatırlamıyor musun?
Şu an öyle mi? Çok mu güçlü bu? Tek attı bana.
Vallahi bilmiyorum. Güçlü müymüş? Önce ama onu bak eski Guinsoo'yla hatta bayağı hotfix yapmışlardı Yasuo'ya.
Tek yedim. Oğlum eşyaları 622 vurmuş. Oto ata 200 vurmuş. Eşyaları 600 vurmuş. Öyle düşün.
Tıkla gel.
Oğlum. Bu kilim de Pantheon tarafından çalınsaydı üzülebilirdim yani.
Aha koş koş koş.
Şuralara bir totem attı bir yere ha. Oğlum kaçmayın lan, bir şey deneyeceğim. Daha bir de daha mı gelecek?
Zaten ölmeyeceksin.
Harbi Death Dance alınca zaten kesemeyecekler. Ama bir hayalet alacağım.
Sınırsız kalkan.
Kanoslamış. Death Dance hayalet dansçı yapacağım.
Aa gel güven oraya gel. <laughs> Kırbaçın gözüküyor lan kanka efekti.
Gözükür tabi oğlum.
Osman'ım nereye gidersin?
Flash yok. Yasuo'ya bakalım.
Aa topan.
Aynen.
Sonra bakıp deyip derse de gitmesin.
Kanka 100 gold. Biraz yaklaşırsan veya şunu tutturabilirsin bana. Tamam Yasuo'cum. Anladım ben seni. Sen in alt kata, oradan yönlendirecekler.
Burada çarpım yok ha. Alırsın mı?
Aldık kanka.
Aa adamlar saldı gidiyor. Rezalet. Adro ormanı mı desek rakip?
Ya onları alırız. Onlar basit şeyler Eray'cığım. Onlar çok basit şeyler.
Aha geliyor Güven.
Onlara takılma. 60 crit oluyorum doğru. Hayalet de alacağız. Güzel güzel 60 crit iyidir. Pantheon sen desteksin abim. Sana kim dedi farmları al diye? Bota koşuyor farm almaya. Oğlum of. Ne bu? <laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Düz vurdun.
Rahatladım lan.
Lane lan. Güven'e karşı oynasana bir de bunu.
Kanka Gwen'in hiç haberi yok. Biz bir 10 dakikadır görüşmüyoruz Gwen'le. Hani o şu an bilmiyordur beni.
Oho. Bu arada 15 seviyor musun lan? Aha geliyorum.
Vur Adro. Ne?
Ne?
Can çalmayı gördün mü?
Ya oğlum ona şaşırmıyorum. Ben tek attığıma şaşırıyorum şu anda.
Ben can çalmayı şaşırdım.
Hemen kalkanı atıyor kaçıyor adam kanka. Kulesini yiyeceğim bu arada.
Gel gel güveni keselim. Sen bir gitsene, bir selam söyle.
Kaçıyor ki kaçacak kanka, gelemez.
Bence hiç.
Bak dedi falan gösteriyor bana hani fikrim değişsin diye. Değişti. Canım çektiğinden şunu da alıyorum. Hayaletle bir alakası yok.
Çok güzel farm almıyorum ama.
Oğlum rahatlatıyor böyle şey. Hidrolik presle ezme videoları olur ya kanka böyle.
Bir de şey sesi de çok güzel böyle şak şak şak.
Şap şap şap. Vandal var ya lan, Neptün Vandal gibi.
Evet.
Valo oynayanlar anladı beni. Ben taptan gidiyorum yani. Canı sıkılan varsa arkadaşlar gelsin. Artık atak speedim de var. Gelene 500 500 500 <laughs> vuracağım yani. Onu bilerek gelin. Onu bilerek gelin. Ulan daha varmış. 50 saniye alırız bu arada kuleyi.
Herkes şeye gidiyor. Olsun. 50 saniye kuleyi alırız. İkinci kuleyi bile alırız.
İnhibitörü kırarım 50 saniyede.
Devam et.
Ciddiyim.
Evet. Hadi bir başlayalım lan. Bakalım 45 saniye kaldı.
Bak gelme bir gelme gelme. Tek başıma bak arkadaşlar.
Tamam gelmiyorum.
Şu bir.
Ama Yasuo yok.
Gel gel Yasuo'cum gel gel.
O da bana da aldı bu.
CC değil. CC bozuyor işleri işte. Nocturne E'si bozuyor. O E'yi yemesem sabaha kadar oynarım. Nocturne E'si işlerimi bozuyor benim. Ama şimdi sıkıntı yok.
Mikail'i bekleyeceğim.
Ben bir yakıncıyım. Ölümün dansından %30 faydalanıyorum.
Bir de şöyle güzel tarafı var. Ölümün dansı mesela canını azalttırıyorlar. Bir düz vuruyorsun hepsini yeniliyor.
Evet. Ki rünlerden son direnişimiz var zaten. Canımız azken de bizim işimize gelir.
Bir de bence ultiyi biraz beklet Adro.
Tamam.
Hani ultiyi atıyoruz ya direkt.
Ya Fear kanka.
Hani CC yiyeceğini anladığın an.
Fear yemezsem bir sıkıntı yok. Sadece Nocturne'ün E'siyle kesebiliyorlar beni.
Oh.
Anti-Illusion. Son anda dızlamaya geldin ama bazen olmaz işte, ne yaparsın. Kule mi bu?
Kuleye vursana. <laughs> Kalkanı kırın sonra konuşalım.
Önce kalkanı bir. Seninle yaptığın gider benim hoşuma gitmekte şu an. Q gelir mi?
Ölüyorum. Anlıyorum ben de sana.
Kill aldım. Nasıl olduğunu sorma.
Adro arkadan güven geldi eyvah.
Nerede Gwen?
Lan! <laughs> Ben de bunu demiştim.
Benim canım sıkıldı. Kule alacağım. Bulaşma, bulaşma bak abicim. İnhibitörünü de alırım bak. 700 vuruyor oğlum.
Yasuo doğdu.
2300 Dead Dance alayım geleyim.
Hı.
Ya sonra bizim çocuğa şekil yapmışsın.
Öldüm.
Bana da yaptın. Oğlum ne bu?
Oh! <laughs> Oğlum o neydi lan?
Bir de oynuyordum burayı daha. <laughs> Bu nasıl şampiyon? Bok gibi. Gel ikimiz baron alalım. Benim canım sıkıldı.
Oğlum Yasuo ne vuruyor lan? Oğlum bu çok iyi bu itmiş ha. Bunu biz de yapalım abi.
Kanka 2000 like'da bunu botta buramla.
Tamam.
Lulu'yla lan, Lulu'yla.
Lulu'yla yapalım bence de. Gel.
2000 like. Hadi. At bir şey, ben gelirim orada.
Gel.
Selamünaleyküm. Sen tankla da kanka.
Hemen takla.
500, 500, 500, 500. Canımız sıkıldı. Kankamla bir baron yapalım dedik. Baron kırbaçlayanlar. Güzel klan adı.
Ha gel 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 gel.
Dur, red var ya. Red daha önemli güvende. Red daha uzun sürede ölüyor. Gel tapa Gwen kardeş.
Tipe.
İyi oyunlar. Ama öyle kaçarak oynanmaz oyun.
<laughs>
Tamam hadi bakalım. Bakalım keseceğiz mi beni? Ben de geleyim mi? Yasuo Bey full canımda. Biraz canımı azaltır mısınız? Bak keser misiniz demiyorum. Canımı azaltmaya ne dersiniz? GG. Böyle bir karakter olamaz. Bunu oyundan silin. 50k. GG. VP.